Mesela diyor ki adam geçim derdine düştüm diyor. Allah'a, dine, İslam'a hizmet edecek gücüm kalmadı diyor. Bak şeytanın bir oyunu. İşte çoluk çocuk, ticaret, geçim derken diyor, mahvolduk diyor. E, ayette aynısını anlatıyor Allah. Mallarınız, oğullarınız, evleriniz, çevreniz, yarım kalmasından korktuğunuz ticaret, uzun bir liste veriyor Allah. Sizlere Allah'tan, Allah yolunda mücadeleden, daha hayırlısı bak, Allah yolunda mücadeleden, cihattan, İslam'ı yaymaktan daha hayırlıysa diyor, bekleye durun diyor Allah. Çünkü öldü mü hepsini bırakıyor. Mantoları, kürkleri, bilgisayarları, arabaları, evleri, köşkleri, arkadaşları, kutu kutu yiyecekleri hepsi kalıyor. Cenaze nakil aracına koyuyorlar. Elini ayağını her yerinde bağlıyorlar sımsıkı. Çenesinde bağlıyorlar. Kefene sarıp iki metre kazıyorlar toprağın altına, oraya koyup üstünü toprakla örtüyorlar. Bitti. Arkadaşın nerede? Hadi çık oradan topraktan, git arkadaşın yanına görüş bakayım. Ne sesini duyar, ne görebilirsin. Simsiyah karanlık toprak, başka bir şey yok. Kıyamete kadar orada bekleyecek. Sırayla tek tek gittikleri halde, yani bazı gafiller bunu gördükleri halde daha hala gaflet yarışına devam ediyorlar. Daha hala gaflet yarışması içerisinde. Kim daha gafil olacak? Kim daha bahil olacak? Düşünmeme yarışına giriyorlar. Düşünemeyecek hale getirmeye çalışıyorlar birbirlerini. Boş işlerle. Bakın konuşmalara bakın. Hep boş. Titizlikle Allah'tan bahsetmemeye özen gösteriyorlar.